Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyiz. Atilla bir kafe açmış, ona gidiyoruz.
Aa, kafemi açmış. Yazar değil miydi o?
Ne olmuş, yazarlar kafe açamıyorlar mıymış?
Ay, açar canım. Bana ne de? Yani bu Atilla'nın da ne yaptığı belli değil.
O da bunun üzerine diyor ki ya ben sarımsağı nasıl yiyeyim? Vampirim ben, vampir. <laughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Tamam Nermin Hanım, ben onları imza alacağım, oraya bırakın. Efendim?
Ha canım, ne yapıyorsun?
Vallahi anneciğim canım çıkıyor, çalışıyorum. Vallahi iş güç.
Ay Reha, başlama yine ağlanmaya. Herkes çalışıyor. Hem konu o değil. Atilla kafe açmış, haberin var mıydı?
Kafe mi? Ne kafesi ya? Yo, haberim yok.
Ay ne bileyim ben. Türkan ablayla İpek geçti, şimdi onlardan öğrendim. Hayır yani bu çocuk zengin. Niye diye kafe açıyor ki?
Ya şey oluyor, işte bunlar böyle bir bohem hayat seçiyorlar ya, yazar falan bu. Tabii zengin de. Ya bu parayı nasıl batırırımı böyle çözüyorlar herhalde. Para batırmak için açmıştır yani, ben de bilmiyorum.
Aa, duyunca bir garibime gitti, o yüzden aradım. Tamam hayatım, konuşuruz sonra, öpüyorum.
Tamam, tamam hadi görüşürüz, görüşürüz. Kafe mi açıyormuş? Ne yapıyor lan bu? Benim bu Hasan'la bu işi direkt kurmam lazım arkadaş. Bu kafe mafe işine girdiğine göre belli ki oradaki işlere bakmayacak. Ayrılacak oradan. Kafe açıyor diye harbiden bunun Lale ile evliliği sallantı o zaman.
Atilla'cığım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bol kazançlarınız olsun.
İnşallah, çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Ya içerisi de çok güzelmiş, ben bir bakacağım.
Ha, ben de.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Evet. Böyle burada kafe açtığına göre herhalde yakın bir yerlerde ev bakıyorsun, boşaltacaksın ya evi.
Merak etmeyin, ben sadece bana biraz daha zaman verebilirsiniz tabii ki, müthiş olur.
Tamam, bakarız artık. Bu arada çok iyi gözüküyorsun. Gözlükler falan atılmış, saçlar böyle bir değişmiş.
Ya siz bana başından beri söylüyorsunuz zaten, ben de sizi dinleyeyim dedim bu sefer. Korkumu yendim, gözleri çizdirdim. Böyle yeni bir imaj.
<laughs> Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Vallahi darısı diğer sözlerimin başına. Ben de bakayım bir ablamlara.
Tabii buyurun.
Dilaver. Filiz Hanım beni pikniğe davet etti. Oraya geçeceğim.
Ben adamlara söyleyeyim mi baba? Yoksa?
Yok, gerek yok ya. Gülhane Parkı'nda beni kim bulacak?
Peki baba, nasıl istersen. <clears throat> Baba, bu arada abim kafeyi açmış.
He. Bizden tamamen koptu ha? Kafeden mi geçinecekmiş?
Yok baba, öyle geçinmek gibi değil de işte tamamen ayrılmak için o amaçla.
Dilaver. Artık biz de bu işleri yapmayacağız oğlum. Bütün sevkiyatları iptal et. Bak, evladımdan da oldum. Yoruldum. Yoruldum.
Nasıl emredersen baba.
Şimdi sana yapılacakları anlatacağım. Bunları aman iyice aklında tut, bir aksilik çıkmasın.
Buyurun suyunuz.
Teşekkür
Afiyet olsun.
Sen bir şey dedin mi Ömer'e?
Yo. O benim konuşmamdan anladı. Artık sen üstüne gitme de daha fazla şey yapmasın çocuk.
Afiyet olsun. Her şey yolunda mı? İhtiyacınız var mı?
Yolunda yolunda, sağ ol.
Güzel olmuş burası.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de beğendim. Arkadaşlarımla da gelirim.
Ya ne naziksin. Bekleriz, her zaman bekleriz.
Evet. Adı da ilginçmiş. Cennet Kafe.
Tabii şimdi cennet sitesi benim için özel. Yani uğur getirdi bana. O yüzden kafenin adını da Cennet Kafe yapalım dedik. Bu arada paket servisimiz de başlayacak. Cennet sitesinden gelen siparişlere böyle tatlı küçük ikramlarımız, sürprizlerimiz olacak.
Ne kadar cömertsin. Artık yeni sitende de uygularsın bu cömertliği.
Tabii ki ama dediğim gibi cennet sitesi yani yeri bende ayrı. Neyse, afiyet olsun. İhtiyacınız olursa ben buradayım.
Tabii tabii. Kazık çaktı, hiçbir yere gitmeye niyeti yok.
Aman boş ver, üsteleme sakın.
Neyse hadi ben kalkıyorum ya.
Kalk kalk.
Hadi görüşürüz.
Güle güle teyze.
Filoşya. Aa, havalara bak. Haspam.
Atilla'cığım, hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani ama alınacağım ben artık. Gönül koyacağım sana.
Aa, niye?
Aa, biz akrabayız ayol. Yani herkesin haberi var, bizim yok.
Yani öyle oldu biraz, evet. Heyecandan söylemeyi unuttum size.
Unutma ama, bizi unutma. Reha çok bozulur sonra.
Hay Allah ya, tamam.
Gözlükler gitmiş. Kafe için mi? Yeni imaj falan.
Yani genel.
Güzel, yakışmış.
Ne ikram edeyim sana?
Bir Türk kahvesi alırım. Sade.
Tamam, Türk kahvesi.
Ben dışarıdayım, şuradayım. Gelirsin buraya konuşuruz.
Tamam.
Bekliyorum.
Geliyorum.